Çamın bu darında sudak avı. Evet, sudağımız geldi. Of, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle sıkalım kalamamızı. Evet, kaçırmadan. Of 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 of.
Kapı takacaksın mı oltayı?
Bir saniye. Yukarı tutsana abi şöyle. Yukarı tutsana kamerayı. <coughs> Şöyle tut abi. Evet. Gece vakti silikonla sudak avı. Mehmet Bey'e ve Kamil Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Verdiği yemler herhalde fosforlu. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı.